Evet, değerli ilçe başkanım, değerli mesai arkadaşlarım, çok kıymetli basınımız, on altı Haziran Pazar günü gerçekleştireceğimiz Kurban Bayramı öncesi düzenlediğimiz basın açıklamasına, basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. on altı Haziran Pazar günü Kurban Bayramı. Ben buradan Şavşat'ta yaşayan tüm hemşehrilerimin ve şu an bu basın toplantısı aracılığıyla ulaştığımız Şavşat'ın dışında yaşayan tüm hemşehrilerimizin, ülkemizin, milletimizin, İslam aleminin bayramını tebrik ediyorum. Buradan özellikle gurbetten çok sayıda bayram nedeniyle Şavşat'a gelen hemşehrilerimiz var. Bunlardan rica ediyorum, dikkatli gelsinler, yorulduğu zaman, yoruldukları zaman dinlensinler, uyusunlar. Ondan sonra yola devam etsinler. Geç gelsinler ama Şavşat'a sağ selamet gelsinler. Ben e, yolda olan bütün hemşehrilerimize e, e, hayırlı yolculuklar diliyorum. Bir an önce Şavşat'a e, ulaşmaları için de en dikkatli şekilde araçlarını kullanmalarını kendilerinden e, rica ediyorum. E, bu münasebetle e, on altı Haziran Pazar günü e, bayram öncesi biz de belediye olarak şehrimizde değişik tedbirler, tedbirler aldık. Bunlar nelerdir? Bir kere şehrin her tarafın temizliğini yaptık. Ee, şehrin işte yıkanması, süpürülmesi, çöplerin alınması Şavşat bayrama hazır hale getirildi. Bunun yanında e, bayramlarda özellikle mezarlıklar ziyaret ediliyor. Mezarlıklarda temizlik ekiplerimiz, fen işlerimiz gereken e, çalışmalar yaptılar. E, kurban satış yeri tanzim edildi. Kurban satışları kurban satış yerinde devam etmektedir. Kurban Bayramı boyunca e, Alo yüz elli üçü aradıkları zaman hemşehrilerimiz kurban atıklarını bizim fen işleri, temizlik işlerinde hazır bekleyen ekiplerimiz gidecek. O kurban atıklarını kendi evlerinin önünden veya bildirdikleri yerden e, bu merkeze e, mahsustur. Yani merkezde oturan hemşehrilerimize aradıkları zaman kurban atıklarını Şavşat Belediyesi ekipleri gidip e, alacaklar. E, bunun dışında e, fen işleri, temizlik işleri, itfaiye ekiplerimiz e, nöbetçi olarak bayram boyunca görevin başında olacaklar. E, bizim üzerimize düşen, belediye olarak üzerimize düşen bir şey varsa halkımızın, insanımızın e, emrinde hazır nöbetçi olarak biz burada bekliyoruz. Ben dahil e, vatandaşlarımız e, belediyeli iş olduğu zaman e, arayabilirler.
İsteklerini veya sıkıntılarını belediyemizden e, talep edebilirler. Evet, e, bayramla alakalı belediyemizin e, ilk defa e, Şavşat'ta başlatılan bir uygulaması olacak. Geçtiğimiz Ramazan e, bayramında anonstan e, vatandaşlarımıza ilan ettik. Bayramlaşmaya davet ettik. E, belediye önünde e, bayramlaşma yaptık. Ancak e, Kurban Bayramı'nda e, ilçe kaymakamlığımızla da kaymakam hanımla da e, görüşerek e, kaymakamlığın karşısında belediye pasajının üstünde, belediye meydanında e, şehir buluşması, yani e, Şavşat'ta faaliyet gösteren bütün siyasi partilerimizi, derneklerimizi, odaları, bütün e, kurumları ve bütün Şavşat halkını bay bayan şehir bayramlaşmasına davet ettik. Orada ilçe protokolü, biz belediye olarak hazır bulunacağız. İlçe protokolü hazır bulunacak. Ee, Şavşat'taki bütün siyasi partiler, dernekler oraya davet edildi. Ve yine Artvin Milletvekilimiz e, Sayın Faruk Çelik Bey de e, bu programda hazır bulunacak. on altı Haziran Pazar günü saat on üç, yani hemen öğle namazından sonra e, belediye pasajının üstünde bayramlaşma töreni olacaktır. Bu programa da tüm halkımızı davet ediyoruz. Orada ikramlarımız da olacak. Etli pilav dağıtılacaktır. Bunu da bildirmiş olalım. Ben bir kez daha tüm ilçe halkımızın, insanımızın, ülkemizin, tüm İslam aleminin bayramını tebrik ediyorum. Sevdiklerine kavuşmalarını diliyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.